Silah Çok severim.
Silah yok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben mikrofonu açarsam bunlara size sesim gelmeyecek.
O Scar da var. Çok güzel.
Lan çocuğa tüm silahlar çıktı lan.
Oğlum buraya hiç kimse lootlamadı mı lan ikinci kat?
SKS oynayacağım herhalde. SKS candır, gerisi yalandır.
Çok tamam. 4 numara ki Muhammed.
Watch out!
18. Yürek mi yedi? Hayır. Yedi benden headshot. Üçüncü katta bir baygın. Üçüncü katta bir baygın var. Yürüyün.
Bizim kimmiş la?
Üçüncü katta baygın. Burada bir yerde.
Ses var beyler.
DP isteyeni veririm yani. Muhammed'i vermem madem. Bana sıktı.
Ya bu çocuk mal ya.
Muhammed sen mi istiyorsun adam? Vereyim mi?
Hayır. Watch out!
SKS şov mu yapmaya çalışıyor anlamadım hocam.
Hayır.
Baba bir dakika ya.
Hocam yavaş bas alırız. Ben demeye kalmadan herkes rushladı ya. Öf, şöyle bir havalı ateş.
Oğlum bu çocuk.
Hücum. Lan adamda pompalı var, direkt dalma.
Bu nerede öldürdü lan çocuğu? Ha pusmuş şuraya.
Donunu Gören de beni zengin sansın.
Oğlum bana bir şey bırakmadı bunlar.
Tamam. Bizde de zengin.
Şu seti çok seviyorum, o yüzden bunu giyeceğim.
Tamamdır. Oha lan, bunda neler varmış? Üf.
Ses var.
Güm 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 güm. Patlatır
Full rush oynuyoruz arkadaşlar bu arada, gördüğünüz gibi. Biz full takımı değiliz. Biz
Gerçek adam mı?
VT takımıyız.
Elvin diye biri öldürdü.
Aferin aferin diyeceğim de.
Gerçek adam bot da değil. Lan Elvin seni ben şimdi öldürmez miyim?
Oğlum bizimkiler hala şeyde lan almaya çalışıyorlar.
Elvin geliyorum Amirel'le. Yani Muhammedciğimle. Senin ecelini almaya. Dikkatli ol burada bir yerde.
Aferin aferin. Kanka demesem bilmiyordum ya.
Watch out!
Bu arkadaşlar korktum. Yumrukla yumrukla yumrukla. Yumruk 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 yumruk. Tam tersi tam tersi tam tersi.
Arkadaşlar bu çocuk birazcık yumrukçu. Durmadan bu çocuğu yumrukluyorlar. Yumruklamayın artık bu çocuğu.
5000 verdiğine göre.
Bu çocuk artık yumruklanmaktan bıkmış. Bu da hala tam tersi diyor ya.
Neyse.
Taşak geçiyorsun herhalde ya.
Ne istiyorsun kız? Allah'ım, oğlum vallahi donumu vermem, ben buna 100.000 TL yatırdım biliyor musun?
100.000 TL yatırdım diyor ya.
Kaç TL yatırdım biliyor musun?
Arkadaşlar seti çaldığı değil kesinlikle.
Geliyor ben ulan attım buraya.
Aha Akın'ı öldürdüler lan. Akın'ı bir takım öldürdü.
Has has has. Nereden gördü ya oğlum? Kalk kalk geriye gel geriye gel.
Nasıl bayılmadın lan sen?
Tamam.
Kanka bitir o beni vurdu. Beni o vurdu. Bitir onu.
Gel. Tuğba Cemre. Oğlum bayılmasaydım bunu dövecektim. Gel biz alana gel. Alana bayılma. Gel götümle gel. Beni takip et. Beni takip et. Aşkım birlikte ölelim ölürsek. Koş lan. Koş. Biri daha geliyor. Helal. Koş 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 koş. Oğlum koş. Tuğba. Öldüm ya. Ben de öldüm. Çocuğum koşsana. Bana Ersin abi burada bakmadan önce koşacak.
Hayır. Hayır.
Oğlum bunlar ne ara bayıldı lan?
Muhammed kurtarma, kurtarma.
Öldüm abi. Oğlum niye korkmuyor? Tamam. Tamam.
Bırak bir daha tut, bırak bir daha tut. Ölebilir. Da ölmeyebilir de.
Oğlum yapma. Yapma. Muhammed ölürse ben bu oyundan çıkarım. Tamam. Abi ben çıkarım. Tamam.
Niye? Oğlum şakasını yapıyorum lan.
Çocuk başka bir dünyadan ya arkadaşlar. Takmayın siz.
Kanka aynısını yaşadım bir defa. Murat'la adamı araştırdık, bayıldım. Tam Murat'ın canım çok azdı. Bot geldi, bir mermi sıktı.
<laughs>
Belki de o ölen Murat da hatırlamıyorum. Ya arkadaşlarımı sattım ya.
Bekleyi sattım öldü.
Tamam.
Bu da bir kit basmam lazım. Yapma be. Neyse çıkarttım zaten.